Evet. Sanırım herkes burada. Başlayalım. Buyurun savcım.
Hakkında yapılan soruşturma sonucunda tarihi eser kaçakçılığı yapan örgütle işbirliği yaptığı, rüşvet aldığı, görevini kötüye kullandığı anlaşılan Ilgaz Kaya'nın sevk maddeleri gereği tecziyesine karar verilmesi kamu adına iddia talep olunur. Ayrıca yargı görevi yapan Ilgaz Kaya hakkında T C K iki yüz elli ikiye yedide belirtildiği şekilde cezanın yarı oranında artırılması gerekmektedir.
Olur mu ya öyle bir şey? Yani...
Sessizlik lütfen.
Saat kaç? İşte abi gözünü seveyim bas. Ya abi biraz daha hızlı gidebilmemiz mümkün mü? Çok önemli bir duruşmaya yetişmemiz lazım çünkü.
Tabii ki kardeşim.
Bütün çirkin iddiaları reddediyor Sayın Hakim. Delillerin yanıltıcı olduğunu, bu kumpası kuran başka güçler olduğunu şimdi Yüce Mahkeme'ye sunmak istiyorum izninizle. Öncelikle savcılıktan talep ettiğimiz deliller dosyaya girmemiştir. Ilgaz Kaya'nın odasına giriş çıkış görüntüleri dosyaya eklenmemiştir. Aynı şekilde sanal cüzdan uygulamasının indirildiği tarihin incelenmediğini tespit ettik. Savcılığın görevi sadece şüphelinin aleyhine delil toplaması değil, aynı zamanda şüpheli lehine olan delilleri de temin etmek ve dosyada bulundurmaktır.
Görüntü yok çünkü içinde kayda değer bir şey yok.
Buna sayın savcım mı karar veriyor yoksa Yüce Mahkeme mi Sayın Hakim? Savcı Bey'in beni bu konuda bilgilendirmesini rica ediyorum.
Siz devam edin lütfen avukat hanım. Buyurun.
Bizim iddiamız Ilgaz Kaya'nın banka transfer yazısını imzalamadığı, dolayısıyla imzanın taklit edildiği. Asıl iddiamız şudur ki, imza olay gününden iki gün önce Tilmen hukuka alınan C N C makinesiyle taklit edilmiştir. Söz konusu makinenin faturası zaten dosyada eklidir. Yine söz konusu makina Ömer Atamer'in verdiği talimatla alınmıştır.
Niye aldın bunu?
Ben almadım.
Almışsın işte, faturası orada.
Sen aldın.
Bahsettiğiniz fatura burada avukat hanım ama adı geçen şahsın aldığına dair deliliniz var mı?
Tabii Tilmen Hukuk Muhasebe Müdürü bu konuda tanıklık etmeye hazır Sayın Hakim.
Tamam, buyurun. Devam edin.
Demek ki Ilgaz Kaya'nın imza attığı iddia edilen evrak odasından çıktı ve sonra odaya geri döndü. Peki bu evrağı kim getirdi? Bu görüntülerin araştırılmasını ve dosyaya eklenmesini ivedilikle talep ediyoruz Sayın Hakim. Yine son anda elimize ulaşan bir delili Yüce Mahkeme'ye sunmak isterim izninizle. Teşekkürler. Sayın Hakim, gördüğünüz gibi iki imza da birbirinin aynısıdır. Biri Ilgaz Kaya'nın talimat verdiği iddia edilen günün sabahı kendi attığı imzadır, resmi evrağa aittir. Diğeri ise aynı gün içerisinde bankaya gönderilen talimat yazısı. Sayın Hakim, müsaadenizle kriminal uzmanına bir iki soru sormak isterim.
Buyurun.
Neredesin Çınar ya?
Açsana oğlum telefonunu.
Bir insanın milim şaşmadan birebir aynı imza atması mümkün müdür?
Hayır, değildir.
Kesin mi cevabınız? Yani ihtimal dahi mi yok? Hayır, ben denedim, başaramadım ama belki dünyanın bir yerinde milim milim aynı imza atabilecek biri vardır.
Bu imkansızdır.
Peki, teşekkürler. Sayın Hakim, gördüğünüz gibi Ilgaz Kaya'nın aynı imzayı iki kere üst üste atabilmesi mümkün değildir. Yani imza kopyalanmıştır.
Sayın Hakim, bu tez ortada sahte bir imza olduğunu iddia ediyor. Peki hangisinin gerçek olduğunu nasıl anlayacağız? Belki de imza bankaya verdiği talimattan kopya edildi.
O da bir ihtimal Sayın Savcım. Ama siz de çok iyi biliyorsunuz ki ortada bir şüphe varsa sanık her daim şüpheden faydalanır. Bütün bu bilgiler doğrultusunda bütün ihtimallerin tekrar değerlendirilmesini, dosyadaki eksiklerin giderilmesini ve bu süre zarfında müvekkilimin serbest bırakılmasını talep ediyorum Sayın Hakim.
Çınar! Çınar! Oğlum neredesin lan? Çınar! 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 Çınar abicim. Çınar.